Merhaba arkadaşlar, bugün araca servis nasıl yapılır sizlerle paylaşacağım. Arabamız Toyota Spacio. Yağını aldık. Biz yağını on kırk mobil kullanıyoruz. Full sentetik araba yağı. Filtromuz görmüş olduğunuz gibi O P beş yüz yetmiş iki. Bu araca uygun olan yağ filtresi budur veya birçok daha çeşidi vardır. Siz hangilerini tercih ederseniz onları kullanabilirsiniz. Şu anda e, beş bin kilometreyi geçti servisi. beş binde bir yapıyoruz biz araç sağlığı için. Burada havalar çok sıcaktır. Siz de aracınıza servis yapmak isterseniz beni bu videoda takip edip nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Yağ filtresi görmüş olduğunuz gibi alt kısımdadır. Yağ diftisi buradadır. Kontrolünü buradan yapıyoruz. Eklenecek olan yağı buradan koyuyoruz. Şu an kapak sıkıdır. Görmüş olduğunuz gibi. Yağını karterden boşalttıktan sonra hava filtresi kutusu değişimi yapılacak. Hava filtresi, polen filtresi değişilecek ve yağını değiştirecek. Aracın altına girebilmek için, yağ tapasını açabilmek için kriko yardımıyla arabayı kaldırıyoruz. Tabii ki e, fabrika modellerinde arabayı lifte kaldırıyorlar. Biz kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Eğer ki sizin de kendi imkanınız varsa kendi aracınızın servisini daha uygun maliyetlere kendiniz yapabilirsiniz. Zor değildir arkadaşlar. El becerisi olan herkes bu işleri yapabilir. Aracımızı yeterince kaldırdık. Arabamızı kaldırdıktan sonra karterin vidasını gevşetiyoruz arkadaşlar. Bilgi beceriniz varsa dediğim gibi arkadaşlar aracınızın servisini siz yapabilirsiniz. Biz e, boşalttığımız yağları dökmüyoruz arkadaşlar. Topluyoruz atık yağlarımızı. Şu anda karterin tapasını açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tapayı açtım arkadaşlar. Yağ biraz özelliğini kaybettiği için ve arabanın makinesinin sıcak olduğu için su gibi dökülüyor. Yağını boşalttıktan sonra Görmüş olduğunuz gibi yağ filtresini söküp yenisini takacağız. Daha sonrasında filtrelerini, hava filtrelerini, polen filtresini değiştirip arabamızı tekrar yola koyacağız. Evet arkadaşlar, filtremizi da söktük. Görmüş olduğunuz gibi eski filtromuz. Yağımızı tamamen boşalttık. Karterimizin tapasını takıp aracın diğer eksiklerini gidereceğiz. Yağ filtremizi değiştirdik. Karterimizi kapattık. Sırada e, yağımızı eklemeye geldi. Görmüş olduğunuz gibi Mobil on kırk, havaların durumuna göre siz de tercih ettiğiniz yağları kullanabilirsiniz. Honi yardımıyla döküyoruz, makineyi yağ etmemek için. Ekleyebileceğimizi ekleyeceğiz. Kontrolünü yaptıktan sonra eğer eksikse tekrar ilave yapacağız. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yağ filtresini değiştikten sonra yağını ekleyip arabayı işletirseniz yağ filtresi çekmek zorunda olduğu yağı içerisine çektikten sonra tekrar kontrolünü yapıp tekrar yağ ekleyebilirsiniz. Aracımızın yağını ekledik. Görmüş olduğunuz gibi bidon içerisinde iki yüz mililitreye kadar bir yağ kalmıştır. Şu an kontrolünü yapacağız. Yağ çubuğunun üzerinde dolum işareti buraya kadardır arkadaşlar. Şimdi yağının kontrolünü yapıyorum. Eksik veya fazla ise arabayı işlettikten sonra tekrar kontrol edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi e, yağ şu an burada, biraz daha aşağıda olması gerekir. E, şu anda yağ filtresinin içine yağ gitmemiştir. Bu kadarın yeterli olduğunu düşünürüm. Daha fazlasına gerek yoktur. Daha fazla yağ koyarsanız makineye zarar verirsiniz. Hava filtresi değişikliğini yapacak şu an. Ve eksik antifriz bakımlarını yaptıktan sonra aracımızı sahibine teslim edeceğiz. Evet, yeni filtremizi de takıyoruz arkadaşlar. Herkes tabii ki kendi bütçesine göre alışveriş yapar arkadaşlar. Herkes kendi yağını bütçesine göre bildiği, doğru tercih ettiği ve doğru arabaya göre yağ alır. Polen filtresi değişikliğini yapmak için e, torpidoyu çıkartmanız gerekir arkadaşlar. Torpidonun iç kısmındadır. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bunu da değiştirecek ve iyi durumda. Gerekirse hava tutup yerine takacak. Ama müşterinin isteğine bağlı. Gerekirse yenisini takacak.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.